Rahim kanseri kadınlarda aylık adet kanamalarıyla dökülen ya da gebeliğin oluştuğu endometrium dediğimiz iç zarın kanseridir. Gelişmiş ülkelerde ve ülkemizde de en sık görülen jinekolojik kanserdir. Rahim kanserinin en sık nedeni karşılanmamış östrojen maruziyetidir ve özellikle polikistik over sendromu gibi ya da kilo fazlalığı olan obezite vakalarında karşılanmamış östrojen fazlalığına bağlı görülen bir hastalıktır. Çünkü kadın sisteminde her zaman iki kadınlık hormonu östrojen ve progesteron mükemmel bir denge içindedir. Ancak ne zaman östrojen baskınlığı olur ve bu yeterince progesteronla karşılanmazsa o zaman rahim duvarında bazı kalınlaşmalar ve ilerleyen dönemde de kanser riski artar. Özellikle anormal kanamaları olan, uzun adet dönemlerinde fazla miktarda kanamaları olan ya da iki adet dönemi arası düzensiz ara kanamaları olan kadınlara jinekolojik muayenelerini aksatmamalarını öneririz.